Herkese merhabalar. Kolektifte bu yaz için ya da bu yıl için evlenecek miyim diye bekarlara gelsin. Eril dişil hiç fark etmez. Bütün kolektif için bu niyeti alıyorum. Bu yıl evlenecek miyim niyetiyle bakalım. Gezegen kartlarıyla bakacağım arkadaşlar. Ve lütfen niyetinizi yapın ve derince odaklanın. Bekar olursunuz, hani ikinci bir evlilik yapmak istersiniz ya da hiç evlenmemişsinizdir, bir evlilik kararı almışsınızdır. Artık sizlerin niyetine göre bu sözlerle ya da bu açılımla ona göre odaklanarak kendinizi uyumlanmayı alırsınız. Bir de Merkür Retrosu geliyor, diller sürtüşüyor. Bu yıl evlenecek miyim? Evet arkadaşlar, 7. evi verdi. 7. ev bir terazinin evidir. Buradan evlenecek olanlar için burada yorum yapmak istiyorum. Koç terazi, ikizler yay ve Başak, yine ikizler demek istiyorum. Başaklar da olabilir. İkizler yay, Koç terazi gibi düşünüyorum. Ev kurabilirler, evlilik yapabilirler, sorumluluk alabilirler, evlerini değiştirebilirler, taşınabilirler, evin dekorunu değiştirebilirler. Yani büyük ihtimal majör bir değişim bu burçları bekliyor olabilir. Peki var mı aralarında başka burç? Tekrar böyle bir açılıma devam etmek istiyorum. Aslanlar bir de arkadaşlar. Aslan burçları, kova burçları ekstradan olacaktır. Şimdi Şiron artık yaralarımızın iyileştiği, şifalandığı bir süreç olduğu için Vesta'da kendimizi adadığımız ve orada bolluk bereket yaşadığımız, kendimizi oraya ne kadar adarsak o kadar da onun emeğini yeriz diye. Bir de Satürn retrosu diyor. Yani ben daha çok Satürn Koç gibi aldım. Satürn retrosundan yeni çıktık zaten.
Şimdi Satürn Retrosu büyük ihtimal 2 yılın sonunda, 2-2,5 yılın sonunda tekrar gerçekleşebilir. Burada diyor ki Satürn Retrosu'nda birçok evlenmek isteyen kişi kalmayacak. Beşinci ev hobilerimizin evi Aslan, karşıt evi Kova ve tekrar söylüyorum diğer kartlardan çıkanları. Yedinci evin terazi ve karşıtı Koç. İkizler, üçüncü evimiz iletişimimizin evi. Yanında Merkür de bunu zaten söylüyor kartların yanında. İkizler Yay ve Başaklar da %50 ihtimalini verebiliyorum bekar başaklar için. Ve diyor kendileri işte oğlaklar da ihtimali verebiliyorum burada arkadaşlar. %50 başak, %50 oğlak, diğerleri %100 gibi geliyor bana 2-2,5 yılın içerisinde bekarların kalmayacağı burçlar içerisinde. Evet arkadaşlar, umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.